Bakabiliyor musun?
Oğlum
Var
Ersin kanka Ersin Ersin Ersin.
Headshot yedi kardeşim.
Helal.
Kafam kafam.
Tek bunlar mı var?
Ya şu ilk atladığımdaki fight yaptım.
Oh ikileş tertemiz. Tipe oyun oynuyorlar, böyle bir şey mi var?
Ödümü kopardı ya. Bota bak.
Vurdunuz o botları. Oo, vektörünü de gösterdi. Hadi baş.
<laughs> Şimdi vektörü gösterdim mi değiştireceğim. Sıra bizde.
Yunus aldın onları. Kanka orada bir şey yok.
Dur inşallah alacağım.
Buraya bakalım.
Kardeşim. İçeride kal. Üç katlının altında. Aa yolun sağında. Yunus önünde adam.
Beyler kapışma nasıl gidiyor, iyi mi? Sıkıntı var mı? Helal. Kanka gidelim biz dersin.
Bu taraftaydı.
Bize dahil olalım.
Bu taraf.
Gidelim.
Şu evde bir yerde.
Yok. Ha biri daha var, biri daha var.
Aa 3 katlı lan adam galiba. 3 katlı lan adam.
Üç katlı da mı?
Emin değilim, ses duydum bir yerden.
Yo yo. Aa onu kaldırmış mı?
Burada biri daha tutuyormuş ha aynen.
Ulan. Ulan kilim gitti lan.
Madem tutmuş.
Aa burada bir tane daha vardı abi az önce.
Sağa geçti o.
Ses. Sağa mı geçti?
Aynen aynen, yolun diğer tarafına gitti. Oğlum bunlar kaç kişi ya?
Sağ mı geçti?
Botçuk olabilir mi o? Acaba? Aa burada.
Yok abi son adamdı. Burada önümde şu an.
Beyler gelin.
Bu kaçıyor ha. Diğer tarafa kaçıyor.
Aynen.
Aa o karşıdaki. Burada bir tane daha ses var. İki ses var. Bir tanesi bot olabilir abi. Bir tanesi normal. Evet.
Ha normal olan burada.
Benim solumdaki normal.
Lan. Burada.
O bot bence. O bot bence.
Yok bu bot değil. Ha bot değil.
Bot değil, bot değil.
Evet.
Bir tanesi bot.
Ha diğer tarafta.
Burada.
Bunlar ayrı mı acaba?
Ne yapıyor lan sen bunu görmedin mi zaten ya? Ana.
Abi ikisi de bot olabilir mi?
Bu ikisi normal oyuncuydu.
Biriniz mi süründünüz? Biri süründü ha. Bayıldı mı onlar?
Bunlar bayıldı mı ya?
Bayıldı bayıldı. Biri bayıldı, diğeri öldü. Direkt.
Ha aynen direkt bitmiş.
Aa sürünme sesi duydum buradan ben. Sizin değilse.
Sizin Siz 3 kişi mi vurdunuz?
Mustafa kulaklığım var diye artistlik taslama lan. O kadar da değil.
Yunus 3 kişi mi vurdunuz?
Valla.
Aynen 3 kişi vurdu.
Tamam.
Yok kimse yok.
Kanki bence bitmedi.
Bitti bitti bunlar bitti.
Bunlar ayrı Türk takımıydı. Bunlar bitti de. Onların sonuncusu başka yerde ya.
Abi M4'ün var mı?
Burada değildir.
Oraya 3 görmedik mi biz ya?
<clears throat> Evet 3'tü.
Evet. Oy.
Şeye gidiyorum.
Bura lan sıfır mı bu?
Olmasa.
Yok bu iyi değil miydi ya?
Bilmiyorum şeye gidiyorum ben. Şey görüyor musunuz? Ben önümüz.
Yok.
Kastı.
Aynen.
Ha gördük.
Önümüz dolu.
O adamlar tarıyor.
Abi hayır ya, arabayı da sıkmaz.
Biraz daha takla atarız.
Arabanın camları çok küçük ya, güzel mermi geçmiyor biliyor musun?
Onlar var ya oradan hareket etmeyecek.
Abi şey atanlar bunlar olabilir mi? Aynen bunlar atmış.
Hadi de onlar.
Sol evi alalım mı? Ne diyorsun? Sniper'ınız var mı?
Mini.
Sniper yok da.
Yakın oynayalım. Sait'cim iyi misin?
Güzel vurdu. İyi miyim? Aa Ersin.
Hadi.
Kanka.
Çok sıkıntı oldu. Mustafa beni alsana. Mustafa direkt beni alman lazım.
Aynen aynen.
Yunus sen de Ersin al
Neredesin?
Basacaklar.
kanka.
Sıkıntı yok. Basıyorlar.
Aracın bir tekerleğini aldım. Aracı alıp basıyorlar şu an Yunus.
Yani bassın bassın.
Bekle bekle.
Musab gelsene bir geri.
Mustafa al.
Abi bak nereye basıyor?
Helal.
Helal helal. Ben şuradayım.
Biriniz Ersin'i alsanız da.
Ben şuradayım.
Dur ben tamam ben gidiyorum siz bakın.
Keyfim yerinde.
Ben Ersin'e gidiyorum.
Kanki gelemez bir daha ya. Çok vurdum ben. Yunus da bir tanesi bayıldı.
Bayılmadın mı zaten? Bu araçları yok mu bunların?
Var abi.
Var da tekerleğini aldım bir tane de.
Bir daha bayılalım o zaman.
Bak.
Direkt basıyordu ha.
Ersin Yekin bayıldı bas.
Aramasaydın direkt var ya keşke bassalardı.
Yoksa iki baygınımız var da sıkıntı ya.
Eğer kit olan var mı fazla? Sıfır kaldı burada. Hiç yok.
10 tane bandaj
Benim var.
Ha, iki tane var, bir tane de.
var. Abi yakın oynayalım Ersin abi. Bitiririz bunları direkt.
Bana kask lazım.
Gel atayım iki tane bırakıyorum.
Ah, 2 level buldum.
Adam iyi sıkıyor bu arada da DP'si var yani.
Oh, süper.
Ben gidiyorum bak. Gelmiyorsanız gidip tek başıma bitireceğim.
Giderim.
Solundaki evi alalım direkt.
Oo.
Araç var burada bu arada geleceksiniz.
Oğlum Ersin nereye kayboldu lan?
Garajda araç var.
Hayır ben ikinci katta beklemedeyim. Şu an size bakıyorlar.
Ha. Helal.
Kafanı içeri koy kardeşim. Bak.
Yedi biraz. Arka geldi Ersin, arka geldi.
Nasıl?
Ha bot.
Nereye baydın?
Solun yanı ya.
Sanki adam orada.
İki de o baygın herhalde Ersin.
Evet canı yok. Musab.
O baygın galiba kanka.
Drop'a bakabiliyor musun? Ha öyle mi?
Onun baygın abi.
Baygın baygın o.
Duvara geçtim abi.
Helal.
Info var mı? Molotofum var. Ne yapıyorsun Fuat abi? Oha nasıl? Ya saçmalama bak.
O ne?
Atladı alt kat.
Oo, bayıldı çatı.
Bomba geldi, dikkat edin, çatıda şu an.
Ha, canım basıyorum.
Ersin beklesene be. Bekle bekle bekle.
Yok, sorun yok, sorun yok.
Ne?
I really?
Sen önden geliyorum.
Al, evet.
Ya önden çıkıyorum.
Tam üstümde, tam üstümde abi.
Hazır mısın? Hazırsın. Çıkıyorum.
Bandaj diyor ya. Çık çık çık. İki kişi mi bunlar?
Adam tuzu lan. Aaaa!
<laughs>
Ya.
Soluma bak ya. Abi buz yok ya, yukarı çık, lütfen çıkamıyorum.
Kanka
<laughs>
Oo.
dropta kask yelek vardı ha.
AM var.
Aa ben kendi kimin hepsini sana atmış, saçmalama 500.
Grozu'yu aldım.
Yunus gönderdin onu. Neyse buradan çıkar herhalde değil mi?
Ya.
Ne kanka?
Abi yukarıyı lootladınız mı?
Bu
Beyler 4 bıraktım. İsteyen varsa gelsin alsın.
yukarıyı no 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 no. Ne ya?
Varsa AM var burada.
O gizli loot. Abi mi?
Evet.
Bakayım. 8x var aslında.
De gizli loot. Ha.
Tamam aldım onu. 556 bıraktım arkadaşlar. Bir 10.
Alırım abi, bende hiç yok.
M4 de bıraktım yanına.
Oo burada bayağı bir varmış bu arada.
Tamamdır. Abi drop'ta değil herhalde değil mi?
Yelek falan var mı ya? Yelek bulan var mı ya?
Drop'ta drop'ta.
Burada yok kanki.
Ha, drop'ta mı?
Buraya.
Drop alınmamıştı ya.
Yelek çok kötü benim ya. Yelek bulsam.
Oy öldü. Abi önümüz dolu galiba.
O yanımız lan şurası. Şurası herhalde, emin değilim. Çok yakın.
Buz buz. Buz var buz. Fişek mi?
Ha, orada dur yanımızda şurada.
Döneceğim abi, döneceğim. Döneceğim.
İnşallah.
Pencereyi tutturamadım. İçeride içeride abi.
Ersin gördüğün adam AFK herhalde bu. AFK AFK.
<laughs> AFK değil değil.
Aa oğlum çok tatlı. Buna bir atmamız lazım.
Ersin abi. Çok sinirli ya.
Bayağı. Hayır, kim kızdırdı bu arkadaşı?
Motor.
Acaba kafası...
Aa bu arada köpek balığı deseni arkadaşlar kırmızı. Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Daha büyümedi.
Oğlum en çok skin sende var ya bak bir oyunda.
Yavru yavru bu. Daha büyümedi.
Oy
Sait dur.
Abi kask yeleği aldım buradan.
oğlum bu çok tatlı lan. Lan çok tatlı oğlum.
Kaskeli.
Benim full zaten.
Geç.
<laughs> Ya.
Oo, bunları bir şey mi var?
Oy.
Beyler.
Yeleği
Eyvallah 8 için sağ ol.
Oy.
öyle hızlı bir yelek alma stili yok kardeşim yani. Var gerçekten Musab yapıyorsun bu işi.
Yunus sana diyor ha. Abi Yunus açtı Yunus.
Benim kask yeleğim fulldü.
<laughs> Aynen aynen.
Ha, aa ben onu duymadım valla.
Ha ne oldu?
Alabilirsiniz sandım dedim.
Lan.
Allah abi.
Adam
Önümüzü gördünüz abi.
Canı bir Ersin bir tane mermi.
Headshot yedi kardeşim o.
Oy helal.
Eyvallah.
Güzel.
Headshot man.
O da bana bu arada sniper'la bir tane vurdu biliyor musun?
Ya bro.
adamları sağda olabilir.
Aa hiç atılmış lan bana.
Oha.
Kaskım gitmiş. Kanka bir dursana bir kask bakayım çocuktan.
Yazıklar olsun.
Bu drop var.
Kanka onun kaskına bakarsan çok bir şey bulamazsın ha.
Kaskı aldı Ersin abi.
Ha, AWM vurdum ama. Şu drop'a sürsene kanka ya. Musab.
Aldın o durumu.
Kask alacağım.
Bende yakıt var ama.
Ya Musab'cım.
Oha ya.
Yani bu aracı nasıl kullanacağım ben bilemiyorum ya. Şu transfer yok mu kardeşim?
Vallahi. Geliyor kafam kafam.
Helal.
Onun kafası daha kötü bence şu an.
Çıkmayın abi.
Hadi bastın oraya.
Nerede beyler ben?
Şurada.
Şurada adam var. Şurada soldaki evde.
Abi sola da düştü. Oraya bomba çek.
Basalım ya.
Yukarıda bomba var Yunus.
Basalım da. Yanlardan mı?
Yunus.
Hadi geri gel, geri gel, geri gel.
Ah Yunus.
Bak.
Tamam tamam sıkıntı yok abi, ben bakıyorum.
Alın.
O da onlar da atacak ha. Aman diyeyim.
Kanka aşağı atlayabilirler biliyor musun?
Ya sıkıntı yok. Bombalıyor zaten ya çıkmamamız için. Boost var mı?
Tamam bekleyin o zaman. Şu bombalar bitsin.
Abi.
Şu yan balkondan çıkabiliriz aslında Ersin. Adamlar merdivende bekliyor.
Nereden?
Şu şey var ya açık ara. Şurası üstte.
Ha oradan mı?
Şunun üstü yani. Şu üstten şuradan bakabiliriz aslında. Gel yanlamasına. Kur bir tane. O da bak.
Lan içeri düştü.
Soloda.
Saçma. Bekle bomba atıyorum bekle.
Abi ne?
Karşıda mı? Aynen.
Ben sola attım.
O da bomba çekti. O da bomba çekti beyler.
Oha.
Sağda sağda.
Dikkat edin.
Aşağıda.
Lan bu atlamış.
Aşağıda aşağıda. Sait ben gelemiyorum, dikkat et.
Sağdaki oda. Ben Ersin'in yanındayım. Ersin burada sağdaki odada. Sen bek.
Atladı mı?
Yunus'u aldım.
Ha, atladı.
Binaya girdi gene. Yunus kitini basıyor sen. Ben.
Bu.
Can basıyor bak.
Alt katta.
Geldim.
Alt katta sağda olması lazım kanki şu an.
Gel gel. Gel gel. Hazır mısın?
Heh, duydum. Aynen. Ah! Oğlum soldan sıkan kim?
Helal. Ben sıktım. <laughs> Ben biraz vurdum bıraktım.
Musab sıkmış ya.
Oğlum var ya direkt oraya baktım.
<laughs>
Wow, işaret fişeği and mermisi.
Ender.
En önemli olanı.
Alan buradan mı bitecek? Yok.
Kanka bunların kitleri bitti ya.
Buradan kimse gelmez ya. Alan Alan dışına düşüp ölüyorlar vallahi. Bak öldü hepsi.
O dolu orası.
Neresi dolu?
İlk baktığımız yer.
Aa.
MK Groza.
Sen de mi MK Groza oynuyorsun?
Yo orada dropta vardı.
Ha, tamam. MK Groza oynuyorum ben direkt. Let's go. Oğlum silah kullanamadık lan. Saçma bir oyun geçti. Kaç killiniz var beyler?
3 var.
Ha.
3.
Ersin sende vardır bir 12.
Bende de
Adamlar koşuyor yolda.
14 eksi 3 var.
11 ha. Açıkta 3 kişi lan, 3 kişi koşuyor.
Oo.
Hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada. Zıplamıyorlar ha kanka bence.
Şurada.
Aa, 3 kişi olmuş beyler, pardon. Diğeri de şurada Ersin yukarıda.
Biri de tepede.
Nasıl gitmiyor ya?
<laughs> Yunus'un arabaya binmeye çalışıyor.
Aa bak.
Üçlü de bunlar kalmış.
Aynen öyle.
Ben olsam şu hareketi yapardım ya, adamın yerinde olsam.
Nasıl?
Şu hareketi yapsam nasıl olur?
<laughs> Yakın. Aha.
Oh! Patlıyor lan! <laughs>
Lan ne oldu?
Kanka bir buz atayım dedim de.
<laughs>
Gelemiyorum buradan az kalsın. Korktum yemin ediyorum.
Arkadaşların eline sağlık.